Selam millet. Şimdi uzun zamandır yapmak istediğim bir videoyu sizinle paylaşacağım. O da şu ki, biliyorsunuz ki daha önce bahsetmiştim, Wipe kapıda ve Haziran'ın son haftasında muhtemel gelecektir. Eğer o zamana kadar oyunu almadıysanız Haziran'ın son haftasında tekrar indirime girer ve o zaman alırsınız. Geçtiğimiz günlerde galiba 7 ile 9 Mayıs arasında indirimdeydi. O indirim tekrar olur %17 ile 25 civarı. Şimdi diyelim ki oyunu aldınız veya zaten oyuna sahipsiniz. Wipe'ın başında ne yapabilirsiniz? Size bundan birazcık bahsedeceğim. En azından ben kendi adıma söyleyeyim. Ben ne yapıyorum her wipe başında. Şöyle ki, şimdi biliyorsunuz ki ilk görevler Prapor'la terapist veriyor. Prapor'un verdiği görev, hatta onu da göstereyim hemen emin olmak için. Buydu ilk görev. Customs'ta 5 tane scav öldür, artı MP133 12GA shotgun getir 2 tane. Bir de terapist de görev veriyordu. O da, onu şimdi bulabilecek miyim? Shortage'dı ilk görev. 3 tane Salewa find in raid olarak bul. Bir de bunları tabi terapiste ver. Şimdi bu en kolay aslında Customs'ta çıkıyor. Fakat Wipe'ın başında işte en büyük problem burada başlıyor. Şimdi bu birincisi sizin oynama tarzına göre değişir. Tamam mı? Bu ne demek oluyor? Bazısı agresif bir şekilde oynuyor. Yani PvP'yi arıyor. Bazısı da pasif bir şekilde oynuyor. Daha çok loot odaklı oynuyor. Ben kendi adıma söyleyeceğim. O yüzden diyorum kimine göre bu yol doğru gelebilir. Kimine göre bu yol yanlış gelebilir. Kimine göre daha rahat, kimine göre daha zor. Şimdi dostlar, ben genelde Interchange'den başlıyorum. Tamam mı? Her seferinde Interchange'den başlıyorum. Onun sebebini de size göstereceğim. Çünkü göstererek anlatmak bence daha iyi. Hani en azından boş ekrana bakmazsınız. Ne yaptığımı, ne ettiğimi de görmüş olursunuz bu uygulamayla. <clears throat> Interchange'e daha az insan gireceğini düşündüğüm için hani günün yani saati kaç olursa olsun fark etmez. Hani kimisi okula gidiyor, kimisi çalışıyor vesaire. Akşam sadece oynamaya vakit buluyor ya da bütün gün evlisinizdir, rahat rahat oynayabiliyorsunuzdur. Fark etmez. İstediğiniz saatte Interchange'e girin.
Bizim çünkü amacımız ne biliyor musun? Level 2 olmak. Bizim amacımız bir an önce level 2 olmak. Yani Wipe'a ben bu şekilde başlıyorum. Bu şekilde kendimi fixliyorum. Çünkü level 2 olduğum an benim için zaten birçok şey bitmiştir. Birçok şey daha kolay geliyor. Onun da sebebini söyleyeceğim zaten ve göstereceğim de. Interchange'e girdiğimiz zaman şöyle bir avantajımız oluyor. Bir şansa boş server'a denk gelebilirsiniz. Ya da bir diğer olasılık da şöyle ki bizim gibi Bambi karakterlere denk gelebilirsiniz. Yani ekran kartı vesaire farm, direkt daha oyunun başında farmlamaya çalışan insanlara denk gelebilirsiniz. Ya bu ama hiç problem değil. Çünkü bizim amacımız ne ekran kartı ne başka bir şey eğer uzak doğarsak. Tabii böyle yakın bir yerde doğduğumuz zaman ekran kartına rushabilir miyiz? Elbette rushabiliriz. Zaten önceki videolarda göstermiştim. Interchange videolarım var. Woods videolarım var. Onların hepsini bu komple seriyi izleyebilirsiniz. Daha önceki videolarda birazcık daha duraksayarak konuştuğum için hani anlaşılması belki birazcık daha zor olabilir. Şimdi buraya geldiğimiz zaman abi her yere bakın. Tamam mı? En önemlisi bu. Çünkü Interchange'de özellikle bu hose'ler yok mu? Onlar çok çıkabiliyor. Ya da işte bu T-plug lazım olacak. İşte P-glass'tır vesairedir. Ben şimdi bir tanesini AA bataryayı bıraktım ama siz yine de alın. Yani çantalarını dolun. Çünkü bizim için önemli olan ne? XP. XP'nin gelmesi önemli. Şuralar çok karanlık ya. Şunun bir postfix, ups, şunu none yapalım. Tamam. Daha aydınlık olsun. İşte mesela şu lambalar olsun. Bak burada görüyorsunuz bulb'lar. Şunları hepsini bir alalım. Tamam mı? Motor olsun. Çünkü istiyoruz ki üstümüzde belli başlı bir ağırlık da olursun ki endurance bir de STR'mizi de kasalım. Aynı zamanda biliyorsunuz daha önceki videoda zaten söylemiştim. Gas Analyzer da lazım olacak. O yüzden belki Gas Analyzer da bulabilirsiniz. Daha raid'in başında. Ha bak, bundan bahsediyorum işte hose'lerden. Bu Corrugated hose midir nedir? Çok çok önemli hideout'unuz için gereken bir malzeme. Bir de yanlış hatırlamıyorsam görev için de gerekiyordu ama emin değilim. Bu neymiş ya? Ha, küçük bir box sana şimdi boş ver.
Tabii ben şimdi burada böyle koşturuyorum çünkü offline moda aldım. Bir de botları kapadım. Şu anda bot yok hani oyunda. Şuralara mesela bakabilirsiniz. Dediğim gibi bir sürü malzemeler var. İşte ekran kartı farmlamak istiyorsanız bunları farmlayabilirsiniz. Bunlara bakabilirsiniz. Ve her lootladığınız item sağ aşağıda görmüş olduğunuz gibi looting experience veriyor. Ve şimdi bende bu itemler açık ama siz hani wipe'ın başında bunlar hepsi siyah olacak. Yani mouse'un orta tuşuyla ya da işte sağ tıklayarak onu açabiliriz. Onu açtığımız zaman oradan da experience alacağız. Ve en önemli noktalardan biri de zaten buradan sağ salim çıkabilmek. Yani survive etmemiz lazım. O şart. Hem bulduğumuz itemleri çıkarmak uğruna hem de tam kapasitelerini full alacağımız experience'i kaybetmemek adına. Orada RAM vardı gördüm de bilerek almadım. Military cable'lar vesaireler, işte telefonlar, motor yine. Aşağıdaki şey dükkanından nalbur mu deniliyor? Nalburcu dükkanında vidalar var. O vidalar da önemli. Onları da toplamanızı tavsiye ediyorum. Ona da zaten geleceğim. Şu an çok şey merak ettim. Şurada ekran kartı var mı diye merak ettim. O yüzden hala burada takılıyorum. CPU fanlar var. Neyse ekran kartı yok. Burada biliyorsunuz boss çıkabilir. O bahsettiğim nalburcu da burada. Şurada mesela şu kutulardan falan bir de yan dükkanda değişik değişik, burada da o hozelerden çıkıyor. Değişik değişik itemler çıkabiliyor. Bunları hepsini toplayabilirsiniz. Size çok çok büyük bir avantaj sağlayacak. Parakortlar çok önemli.
Şimdi abi burayı tamamladık mı? Level 2 oluruz illaki. Çünkü karşımıza illaki oyuncu olsun veya bot olsun bunlar çıkacaktır. Level 2 olduktan sonra yapacağımız şey nedir biliyor musun? Şu bir kendine gelsin göstereceğim. Abi mekanikten farming, aman farming değil. Şey görevini alıyoruz. Gunsmith Part 1 görevini alıyoruz. Bir de şeyi bak tam hatırlamıyorum. Introduction görevini de veriyor mu yoksa vermiyor mu? Onu tam emin değilim. Onu tam hatırlamıyorum. Ama Gunsmith Part 1 de çok kolay. Hani sizden bir shotgun yapmanızı istiyor. Onu da şu barter itemlerden bundan mı alıyorduk? Yok, bundan değil galiba. Aa, bir bakayım da. Evet, bundan alıyoruz. Mesela ya bundan alabiliyoruz ya da bir tane daha vardı. Ha, şuydu. Bak, iki tane elit, tamam mı? Bunu Customs'ta da bulabilirsiniz. Interchange'de de bulabilirsiniz. Yani bunları her yerde bulabilirsiniz. Bir de şuradaki Screw, tornavida. Bundan getirin. Bu shotgun'ı alıyorsunuz. Onun bir de şeyi vardı. Bunda mıydı? Bak, level 1'e gelelim. Evet, tutamaç burada var. Ama sanırım bir de arka kısmı vardı. 4 slotlu olmasını istiyordu. Pistol grip gerekiyordu. Onu da Jäger'dan mı alıyorduk onu? Evet, Jäger'dan alıyoruz level 1'de. Tamam, o zaman Introduction görevini de ilk veriyor. Bak bunu da birlikte öğrenmiş olduk. Bu süper. İkinci yapacağınız şey Woods'a gireceksiniz abi. Level 2 olduktan sonra mekanikten görevleri alıyorsunuz. Tamam mı? Sonra Woods'a giriyorsunuz. Burada da yine offline modda girelim de daha hızlı ve efektif bir şekilde olsun.
Şimdi Woods'a girdiğimiz zaman Woods haritası birazcık karma karışık gelebilir. Biz şu anda şanslıyız. Güzel bir yerde çıktık. Buradan çıktık, tamam mı? Eğer siz de burada doğarsanız yapacağınız ilk şey doğruca uçağı bulmaya, hani uçağı bulun. Çünkü loot daha çok yapacaksınız, tamam mı? Ben istesem mesela şu anda şu solda hani şey kalıyor ya, daha önceki videolarımda da zaten göstermiştim. Yani izleyin Tarkov seri videolarını. Bendeki göreceksiniz zaten. Şurada bir yani ne diyeyim, kamp mı diyeyim, kamp alanı var. Askeri kamp alanı var. Orada işte medical unitlerde bir sürü her şey bulabilirsiniz. Yiyecek, saleva, o bu şu her şeyi bulabilirsiniz. Spawn olduğunuz yere göre değişir tabii. Eğer şurada ileride doğmuş olsaydık belki ilk o kampa giderdik ama o kampa da giden illaki olur. Şimdi abi şu uçak şuradaydı sanki. Evet. Bakın buraya geliyorsunuz. Hı. Buraya geldiğiniz zaman şurada bu tahta ev var. Tamam bak, uçak bu. Tahta ev bu. Burada yerde not olacak bir tane. Jäger'ın notu olacak. O notu aldıktan sonra çıkışınızı atıyorsunuz. Doğruca çıkışa gidiyorsunuz. İşte şimdi eğlenceli kısım başlıyor. O çıkışa gittikten sonra doğruca mekaniğe gidiyorsunuz, görevi teslim ediyorsunuz ve bu şekilde Jäger açılmış oluyor sizde. Ve bilin bakalım Jäger'da ne var level 1'de. MP 133 Shotgun.
Buradan iki tanesini alabiliyorsunuz. Gerçi muhtemelen 17.000 değildir. Şu anda bütün trade event var ya, bütün traderlar %30 indirimle. Herhalde 23.000 falandır eğer doğru hesapladıysam, bilmiyorum. Şu an kafadan tamamen uydurmuş bulunmaktayım. Yani 23.000, 25.000 falan o civardadır. Bunu alıyorsunuz, direkt Prapor'a teslim edebilirsiniz. Bu şekilde de ilk görevinizin aslında zor olan kısmını tamamlamış olursunuz. Çünkü bunlar Find in Raid olmak zorunda değil bu MP133'ler. Daha sonra bunu tamamladıktan sonra isterseniz tekrar Woods'a girebilirsiniz Salevalar için. Ya da size daha önce göstermiştim zaten. Customs'a girip yine şu şekilde girelim Customs'a. Orada da belli başlı yerler var Salevaları çok rahat bir şekilde bulabileceğiniz. Aynı zamanda bakın şey de çok önemli. Nereye girerseniz girin, eğer ki hani yani öldürmelik görevlerle toplama vesaire görevlerini ayırt edin. Bu çok çok önemli. Çünkü ikisini de birden yapmaya kalkıştığınız zaman ve öldüğünüz zaman bir, zamanınız boşa gitmiş olur. İki, topladığınız her şey çöp olmuş olur. Üç, üzerinizdeki itemler de çöp olmuş olur. Yani tamamen zarar elde etmiş olursunuz. Yani açgözlülük yapmayın abi. En önemlisi bu. Yani ben buna dikkat ediyorum. Açgözlülük yapmamaya çalışıyorum ki başarılı olabileyim. Bak çok güzel bir yerde başladık. Diyelim ki burada başladınız. Şuraya bir bakın. Şu çantayı boş verin. Arkada gizli stash var. Onu da boş verin. Bizim amacımız çünkü ne şu anda? Bizim amacımız salevaları bulmak. Geri kalan hiç umurumuzda bile değil. Muhtemel zaten arkada, ta arkada doğmuş olan eleman daha o arkadaki fabrikaları falan lootluyordur. İşte kimisi Dorms'a koşuyordur. Oysa ki Dorms'ta şu anda hiçbir cacık yok. Yani onu oraya yollayacak hiçbir neden yok. Burada mesela belli başlı itemler bulabilirsiniz. Değerli eşyalar. Onları direkt toplayın. Biliyorsunuz burada benim videolarımda Moonshine bile bulduğum oldu. Ki Woods'ta da var o Moonshine'lardan. Şimdi bakıyoruz, Saleva var mı? Saleva yok. Splint var, alalım. Kutulara falan kontrol edebilirsiniz. Onları kontrol etmeyeceğim şimdi. Burada ceketler var. Üst tarafta tam şu kısımda Medical Unit kutusu var. Şurada da köşede yemek kutusu var. Bir arka tarafta da yine malzeme sandığı var. Oraya da bakabilirsiniz.
Hadi diyelim ki burayı hallettiniz, tamam mı? Bu binaya hiç bakmayın. Çünkü Wipe'ın başlarında bu bina illaki giren çıkan oluyor. Buraya ancak ne zaman bakın biliyor musun? Hani şurada doğarsanız o route, hemen Rauf Roadblock var ya, o kısımda doğarsanız o zaman gelirsiniz buraya ancak. Ha yine şansımı denemek istiyorum diyorsanız, eğer burada bir şey bulamadıysanız yine girin bakın. Şurada Saleva olabilir. Burada ceket var. Burada da ceket var. Şurada ceket bulabilirsiniz. Burada gizli ceset var. Ve tabii en önemli odalardan biri bu haritada ve anahtar gerekmiyor bu oda. Burada çünkü raflarda daha önce de söylediğim gibi Intelligence Folder bulabilirsiniz. Ya da mesela kendi çıkarlarınız için bu Paid'den bulabilirsiniz. Yere de bakın. Yerde de Intelligence Folder bulabilirsiniz. Şansımıza küselim. Biz de çıkmadı. Şimdi gelelim bu odaya. Burada da yine Saleva bulabilme şansınız var. Aynı şekilde şuradaki raflarda bak morfin, vazelin, işte Golden Star, bu tarz şeyleri bulabilme ihtimaliniz var. Bu odayı da pas geçmeyin. De şansımıza bize burada da bir şey çıkmadı. Yani en azından göstermek isterdim ama gösteremedim. Özellikle bu bölgelere dikkat edin abi. Buraya falan yatanlar çok olur. Yani şu tarafta eğer doğduysanız bu taraflara çok dikkat edin. Çünkü Big Red'in orada doğanlar daha oraları lootluyordur. Buradaki cesedi daha önce de bahsetmiştim galiba ama tam hatırlamıyorum. Şu Unknown Key var. Onu alın. Güzel lootlar da çıkabiliyor. Gördüğünüz gibi Teapot. Sonuçta 50K'lık bir şey ya da 40K mıydı neydi? Bunları hepsini hep alın. Birkaç dakika önce söylediğim gibi. Yani şu gerekmese bile, şu FMJ mermi gerekmese bile koy çantana gitsin. Aşağıda experience almış ol. Loot experience almış ol. Burada da işte genelde scav'ler oluyor. Yani sonradan doğuyor. Bu normal bot scav'ler. Yani orada bir yerde doğmuş olursan ve buraya kadar başarılı bir şekilde geldiysen, burada dikkatli olursan en az 3 tane scav öldürürsün ve çıkışını çok kolay bir şekilde sağlarsın.
Sonraki adımlar zaten kendiliğinden gelir. Yani bilmeniz gereken şöyle bir şey var ki haritayı, hani haritaları ezberleyin. Aynı zamanda size bir link bırakacağım açıklama kısmında. O linke tıkladığınız zaman bütün traderların totalde, yani tek tek görevleri göstermiyor da totalde görevleri tamamlamak için nelere ihtiyacı olduğunu gösteren bir imaj var. Daha önce de zaten hani söylemiştim eğer izlediyseniz diğer Tarkov videolarımı. E, Tarkov'un Wikipedia sayfası var. Eğer bir itemin ne işe yaradığını bilmiyorsanız ve ne işlevi gördüğünü bilmiyorsanız veya neye gerektiğini vesaire, o iteme şey yapabilirsiniz. Yani buradan mesela sağ tıkladın. Bottle of Saline Solution yazıyor. Google'a yazarsın bunu. Arkasına EFT yaz. Direkt zaten EFT'nin Wikipedia'sı çıkıyor. Orada ne işe yaradığını, her şeyi görürsün. Her şeyi görürsün. Yani <clears throat> benim size verebileceğim tavsiyeler bu yönde dostlar. Ben bu şekilde hep her wipe'da bu şekilde ilerliyorum. O yüzden zaten hani gördünüz 2 hafta falan sürdü sürmedi benim traderları level 4'e getirmem. Sonrasında tabii bıraktım. Onun sebebi de işte dediğim gibi hani hilecilerin çok artması. Benim en çok hazmedemediğim olay bu. Zaten şu anda da insanların birçoğu oynamamasının sebebi de o. Yine de hala oynayanlar var. Onları da takdir ediyorum zaten. Hani söyleyecek bir şeyim yok kesinlikle. Umarım işinize yarar. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz de abone olursanız sevinirim. Bir sonrakinde görüşürüz. Kendinize iyi bakın.